Excel delisinde bugün yuvarla formülünden bahsedeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün Merhaba arkadaşlar tekrardan. Bu bölümde yuvarla fonksiyonundan bahsedeceğiz. üç çeşit yuvarla fonksiyonu var arkadaşlar. Bir normal yuvarla, bir aşağı, bir tane de yukarı yuvarla. Yani bir çeşit de yukarı yuvarla fonksiyonu var. Ee, yuvarla bildiğiniz gibi normal şartlarda bir sayıyı yuvarladığınız zaman beş ve yukarısını yukarıya yuvarlar. beşten küçük olanları da aşağı yuvarlar. Burada mesela ben bir örnek yaptım. on virgül beş yüz otuz beş sayısını aşağı veya yukarı yuvarlayacağız ya da normal yuvarlama yapacağız. Örnekle göstermek gerekirse yuvarla diyorum. Bizden yuvarlamamızı istenilen sayıyı istiyor ilk önce. Onu seçtim. E üç dedim. Noktalı virgül dedim. Burada bir, burası önemli. sıfır, bir, iki yazdım bakın ben buralara. Yani üç çeşit göstereceğim. Zaten bu üçü anlamanıza yeterli olacaktır diye düşünüyorum. sıfır dediğimiz zaman arkadaşlar virgülden sonra hiç basamak bırakmaz. Yani sıfır dediğimiz zaman virgülden sonraki bütün basamakları silip atar. Yuvarlayıp atar. Ama mesela bir, bir yazarsak virgülden sonra bir basamak bırakır. iki yazarsak ise iki basamak bırakır. Bunu yükseltebilirsiniz. üç, dört, beş ne, virgülden sonra kaç basamak çalışmak istiyorsanız yuvarlaya onu yazmanız gerekir. Ben virgülden sonra burada basamak çalışmak istemiyorsam sıfır yazmam yetecektir. sıfır yazdım. Ne yaptı? E, virgülden sonraki rakamı gördü. E, beş ve yukarısını dediğim gibi normal yuvarla direkt yukarı yuvarladı. E, aşağısı olsaydı, yani atıyorum şöyle olsaydı, dört olsaydı aşağı yuvarlayacaktı. E, peki e, virgülden sonraki, bakın gördünüz mü? Burada mesela aynı formülü yapıştırdım. sıfırda yukarı yuvarlıyor. on virgül beşte, on virgül dörtte aşağı yuvarlıyor. on rakamını veriyor. Peki bir olsaydı ne olacaktı? O zaman ben bana virgülden sonra bir e, basamak verecek. Bir basamağa bakıyor. beş. Bu sefer bir sonraki basamağa bakıyor. beşten küçük olduğu için burayı sildi attı. Eğer yüksek olsaydı ne yapacaktı? Virgülden e, yüksek olsaydı e, atıyorum burası üç değildi altı olsaydı on virgül altı yapacaktı bana. Yine iki yapalım. İkili yapalım. Bakın aynı örneği burada yaptığı zaman al, e, virgülden sonraki ikinci basamağa bakıyor. İlk basamağı çünkü tutmamızı istedik. bir yazmıştık şurada. İkinci basamağa baktı. Burada altıyı gördü. beşi altıya yuvarladı. Burada ise üçü gördü. E, beş olarak bıraktı. Mesela burada iki yapalım bu sefer.
Bu sefer ise üçüncü basamağa bakıyor virgülden sonra. İki, virgülden sonraki iki basamağı tutmasını istedik. Üçüncü basamağa göre de ilk iki basamağın yuvarlamasını istedik. Burada da sıfır virgül, şey, on virgül elli dördü görmüş olduk. Şimdi bu bir yöntemde bir de aşağı yuvarla ve yukarı yuvarla seçenekleri var. Burada yuvarlama koşullarını üçe sayıyoruz arkadaşlar. E, aşağı ya da yukarı yuvarlamaya zorluyoruz Excel'i. Burada örnek verelim gene. E, aşağı yuvarla dedik. Sayıyı seçtik. Noktalı virgül dedik ve sıfır dedik mesela. Normal şartlarda arkadaşlar bakın virgülden sonra beş var. beş ve yüksek, daha yüksek bir sayı var. Normalde bunu yuvarla, yuvarlasaydı on bire yuvarlayacaktı. Ama aşağı yuvarla dediğimiz için bunu on bire yuvarladı, şey ona yuvarladı arkadaşlar. Aşağı yuvarla dediğimiz için. Şimdi gene virgülden sonra bir, bir e, basamakla çalışmak istersek de yine bakın beşi beşten sonraki rakama bakıyor. Yani biri sabit bırakıyor. Daha doğrusu biri yuvarlayacak da e, beşten sonraki rakama bakıyor ve onu e, aşağı yuvarlıyor. Yani şöyle ifade edersek daha güzel olacak. otuz beş değil de mesela seksen beş olsaydı normalde yuvarlasaydı beş, e, on nokta altı yapacaktı. Ama aşağı yuvarla dediğimiz için on nokta beş bıraktı. Yine aynı şekilde ikiyi de örnek gösterelim. Bakın elli üç normalde e, gene aynı şekilde yuvarla demiş olsaydık e, elli üç elli üçten sonra gelen beş sebebiyle bunu elli dörde yuvarlaması gerekiyordu. on virgül elli dört yapması gerekiyordu. Normal yuvarla e, olsaydı. Ama on virgül elli üç olarak bıraktı. Yine bu sefer yukarı yuvarla dediğimiz zaman ise bu sefer Excel'i yukarı yuvarlamaya zorluyoruz. Yukarı yuvarla dedik. Gene sayıyı seçtik. Mesela sıfır dedik. Yani biraz pekişsin diye yapıyorum çünkü biraz karışık arkadaşlar. Onun için yani birkaç fazla örnek yaparak anlatmaya çalışıyorum. Burada ise bakın ona yuvarlamıştı. Aşağı yuvarladı, ona yuvarladı. Yukarı yuvarladı ise on bire yuvarladı. Aynı rakamı. Bakın iki farklı rakam, şey iki tane aynı rakam, iki farklı formül bize farklı sonuç veriyor. E, burası önemli arkadaşlar. Dikkat edelim. E, gene aynı şekilde bir basamaklı çalışmak istersek ne olacak bakalım. Bakın on nokta beş aşağı yuvarladı, on nokta beşe yuvarladı. Yukarı yuvarladı, on nokta altıya yuvarladı. Halbuki bakın normal yuvarlasaydı on nokta beş yapması lazım. otuz beş çünkü. beşten küçük çünkü burası ikinci basamak. on nokta beş yapması lazım, bırakması lazım ama aşağı yuvarlamış oldu. Şey yukarı yuvarlamış oldu. Ee, üçü gene virgülden sonra iki basamak çalışmak istersek bakın on nokta normalde gene e, bu, gerçi bu bununla bu aynı olacaktır. Çünkü e, görüyorsun sen normal aynı olacaktır. beş olduğu için yukarı yuvarlaması gerekiyordu. Burada da yukarı yuvarladı ama gerçi bu küçük de olsaydı, üç de olsaydı şöyle.
Gene yukarı yuvarlayacaktı. Yani bu yuvarlama işte biraz karışık. <laughs> Biliyorum, farkındayım ama e, genelde bunları e, şeyde yapıyoruz arkadaşlar. Yani mesela e, şöyle sıkıntılı şeyler oluyor. Bazen küsuratın önemli olduğu noktalar oluyor. Örnek verecek olursam mesela işte on lira işte elli altı kuruş şey olsun. Ee, bir, bir tutar olsun. Önemli mesela tutar, tutarlı işlerde şeyin uyuması lazım. Küsuratın tutması lazım. Atıyorum bu da e, şey olsun. Hatta şöyle olsun, bakın on lira elli altı ama şöyle sadece bir, bir şey e, virgülden sonra bir basamak gözüktüğünü varsayalım. Burada da bir basamak gözüküyor. İkisini topluyorum. Bakın ikisini topladım. yirmi bir on bir yaptı. Yani normal şartlarda ikisini şu görüntüde toplasaydım yirmi, yirmi bir nokta iki yapması lazımdı. Ama aslında bu küsurat elli altı olduğu için elli altı elli altıyı topluyor. Normal şartlarda şöyle bir sonuç veriyor. Bakın yirmi bir on iki, yirmi virgül on iki diye bir sonuç veriyor. Normal şartlarda böyle tek digit olsaydı böyle bir sonuç ol-, olmayacaktı. yirmi bir nokta iki olacaktı. Sonra diyeceksiniz ya bunu yanlış topluyor Excel. Aslında doğru topluyor ama göstermiyoruz topladığımız. Şöyle yapsak doğru olacak sonuç. Ama bir, bir şey basamak göstermediğim zaman sonuç farklı olacak. İşte bu tarz durumlarda e, yuvarla seçeneği bizim için önemli. Mesela yuvarla dersek problem kalmayacak. Yuvarla. Virgülden sonra bir basamak çalıştığım için bir yaptım. Yani iyice pekişmiş olacak bu örnekle. Şimdi bakın a, görüntü aynı ama aslında farklı rakamlar. Topluyorum. Bakın yirmi bir nokta ikiyi buldum. Yani böyle problemleri çözmenize yarar. Ee, bir de işte teklif falan verirken gene böyle küsuratlar hep bu e, kuruşlu hesaplarda problem yaratacağı için yuvarlamalar önemlidir. Ee, bunlara dikkat etmek gerekir. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.